Herkese merhaba. Bu videomda Factory I O programını kullanarak e, kutuları boyutlarına göre ayırma projemden bahsedeceğim. Diğer videomda T I A Portal kısmını, yani bunun yazılım kısmını anlatmıştım. Şimdi e, programımızı simülasyonunu izleyeceğiz. Öncelikle şuradaki e, panel üzerinde bulunan butonlarımı göstermek istiyorum. Burada Start, Stop ve Reset butonum var. Bir tane de e, acil Stop butonum var. Bunları çalıştırarak e, nasıl işe yaradığını görebiliriz. Şu an e, programımı çalıştırdım. Start butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi emitterden gelen ürün e, ilerlemeye başladı. Sistemim şu an çalışıyor. Daha sonra Stop'a basıyorum. Gördüğünüz gibi e, duraksadı. Start'a tekrar basıyorum. İlerlemeye devam ediyor. Acil stop'a bastığımda ise ben bütün sistemin durmasını istiyorum. Fakat acil stop'un e, bu normal stop'tan farklı. Biz e, ne kadar start'a basarsak basalım, eğer acil stop basılı halde ise sistemim çalışmaz. Eğer ben bu sistemin çalışmasını istiyorsam tekrar acil stop'tan elimi geri çekmem gerekiyor. Yani şu an acil stop eski haline geri geldi. Start'a basıyorum. Gördüğünüz gibi e, sistemim tekrar çalışıyor. Daha sonra sistemi durduralım. E, buradaki e, elemanları tanıtayım. Bu giriş konveyörümüz. Burada conveyor enter yazıyor. Buradan ürünlerim e, yük konveyörüne kadar devam ediyor. Daha sonra solda ve sağda olmak üzere bir tane e, sağ konveyör, bir tane de sol konveyörümüz var. Burada e, şurada ürünler emitterden geliyor ve buradaki sağda solda remover bir ve ikiden ürünlerim çıkıyor. Daha sonra buradaki e, aşamalı sensörümü göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi palet sensörü, low sensör ve high sensör var. E, zaten e, bütün paletleri buradaki palet sensörüm algılıyor. Küçük kutularımı low sensör, yani düşük sensör algılıyor ve medium ve large boyuttaki olan kutuları da high sensör algılıyor. Yani buradan aslında e, büyük kutu geçtiğinde üç sensörü de görmüş oluyor. Küçük kutu geçtiğinde ise buradaki iki sensörü görmüş oluyor. Daha sonra arkadaki e, küçük yük konveyörümüze bakalım. Burada gördüğünüz gibi transfer right ve transfer left var. Ürün buraya yüklendikten sonra, buradaki e, sensörlerden geçtikten sonra eğer büyükse transfer left'ten e, sola doğru hareket etmesini bekliyorum. Eğer küçük, yani small ürünse e, sağ tarafa doğru hareket etmesini bekliyorum. Burada gördüğünüz gibi load yazıyor, e, yük anlamında. Bu bizim bu yük e, konveyörümüz. Daha sonra buradaki loaded, yani yüklü anlamında. Buradan bizim paletimiz geliyor ve buradan geçtikten sonra tam olarak buraya oturduğunda loaded, yani yüklendi e, sensörümüz yanıyor.
Bu şekilde ve ha, şurada anlatmadığım iki tane sensör var gördüğünüz gibi at right entry ve at left entry. Bunlar da örneğin buradan malzemem geliyor. Buradan geçti, yük konveyörüne e, paleti düzgün bir şekilde oturdu. Fakat e, buradan sola gittiği sırada ben arkadan malzeme girsin istemiyorum. Yani arkadaki malzeme buradaki e, ürün tam olarak çıktıktan sonra girsin istiyorum. Onun için e, örneğin burada kutum sola doğru hareket ediyor. Burada zaten ladder diyagramımızda düşen kenar tetikleyicisi var. Yani burada malzeme tam çıktığı anda at left entry sensörünü gördüğü anda arkadan malzeme giriş yapıyor. Bu şekilde isterseniz simülasyonu başlatalım. Öncelikle programı çalıştırdım. E, ladder diyagramında modify birde kaldığı için şu an start direkt başladı. Start butonuna basmama gerek kalmadı. Burada e, şu an büyük kutu geldi ilk önce. Bu malzemeler zaten e, rastgele geliyor buradaki emitterden. Bu büyük kutumu e, buraya ulaştığı zaman öncelikle palet sensörü görecektir. Daha sonra low sensör ve high sensör üçü de etkili, e, etkin hale gelecektir. Bu sensörleri gördüğü anda yük motorunun da yanmasını bekliyorum. Yani load sarı olacaktır. Palet tam yerine oturduğunda ise e, öncelikle loaded sarı olacak ve daha sonra transfer left sarı olacak. Yani e, aktif hale gelecek. Şimdi bunları e, izleyelim. Büyük kutu olduğu için gördüğünüz gibi şu an üç sensörü de gördü ve yük motorum e, aktif hale geldi. Daha sonra palet tam olarak oturdu yerine ve loaded yandı. Ve transfer left şu an sola doğru gitmesini bekliyorum. Farkındaysanız bu left entry'yi görene kadar, yani kutu buraya gelene kadar şu an arkadaki malzeme konveyöre giriş yapmıyor. Ne zaman bu sensörü gördü, o zaman e, arkadan küçük boyutlu kutumuz gelmeye başladı. Bu da palet sensörü ve low sensörü gördü. Daha sonra e, küçük kutu olduğu için ben bunu sağa gitmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi yine tam olarak yüklendi ve sağa doğru hareket ediyor. Programın çalışması bu şekilde. Ben bunu durdurana kadar programım çalışmaya devam edecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.